<laughs> Çok tatlı binmedi var. <laughs> Gel beni vur diye bindi ya lan. Kemal öyle oyun oynanır Kemal. Sıktın mı arkasında duracaksın adam öldürene kadar.
Sol kampa çıkıyor, sol kampa çıkıyor. Gelsene buraya.
Aldım aldım. Gördüm.
Senin önünü ayağını kırarım senin. Senin önünü ayağını kırarım senin. Orada bak bak bak, açık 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 açık.
Bir kampanda geri döndü. Bir kampanda geri döndü.
Hadi eyvallah. Çok kişi geldi galiba ya. Yok o adam alacak. Sen mi alacaksın?
Olsun.
Yok yok biz aldık. Yok o adam aldı. Kanka yumruklarız. Yumrukla yumrukla yumrukla.
Çatıdan başlıyorum.
Şunu yumrukla. Bereli bereli bereli.
Ben ikinci kata düştüm. Alamadım orayı.
Ben aldım.
Vur vur vur.
Yes! Let's go!
Vur vur, herkes vur, herkes vur, herkes vur.
Vicky!
Şatkını var, şatkını var, şatkını var.
Kanka yumrukla yumrukla yumrukla.
Şuna bırak, şuna bırak, şuna bırak, şuna bırak.
Let's go! Woo!
Kanka neyse bak arkadaşlar.
İşte bu. Oh! İşte bu be, işte bu be.
Pekala kankam, kendine çok iyi bak.
Kankam kendine... <laughs>
Kendine çok iyi bakıyorsun. Kanka ben bilet alıyorum şu an, geldim.
Oh!
Kendine çok iyi bak.
İşte bu be. Helal. Ya bunu da bacağına sıktım, tek yedi. Bu ne oğlum, böyle saçma oyun mu olur?
İyi.
Kapat. Kapat. Kapat gözlerini.
Kapat lan bilgisayarı.
Şu an oyun akıyor ya. Allah, o ne lan? Korktum.
Geldim geldim geldim.
Merdivendeler.
Bekle. Kapanmaz yarayım.
Ben hiç aklıma gelmemişti de öyle bir şey olduğunu şimdi şey gelince, bağışta söyleyince aklıma geldi.
Yayın
Öyle bir şey vardı çünkü. Çok KDA olunca mı, çok reportlanınca mı ne? Hileleri şeye atıyorlardı.
zelemiş.
Gördüm. Reportlarsın falan, şimdi kaldırayım maazallah. Selamünaleyküm chat. Twitch Prime.
<laughs>
<laughs>
Kaldırtmıyorum lan, ne yapacaksın şimdi? <laughs>
Yo.
Ne? Ne?
Nice shot.
Kanka ne yaptım? Oğlum ne yaptım lan?
Kanka hallediyorsun.
Kanka o neydi?
Yok out kanka, yok out.
Together.
Who do we have here, huh?
That's Mr. Brightman.
La ne ponçiği, böyle ponçik mi olur?
We found the poor guy in the trash behind the clinic.
Çok çirkin bir kedi bu ya.
I think he misses Jackie.
Aga yine mi Jackie? Kızın 3 kelimesinden 4'ü Jackie ya.
Ain't alone.
Yeter artık Jackie. Ha bu guard yazıyor. Bu oyuncu değil değil mi bu şey?